Of of. Ya İsmail böyle yaldır yaldır gidiyoruz ama vallahi yol yakınken vaz mı geçsek ben tırsıyorum oğlardan mı oğlum?
Olmaz usta, özellikle seni de çağırdılar. Bozkır Baba çok önem veriyor bu yemeğe.
İsmail ben bir filmde gördüydüm böyle yemeğe çağırıyorlar sonra onları kıtır kıtır kesiyorlar yemek diye yiyorlar aynısı başımıza gelmesin be oğlum.
Abartma ustacığım, Bozkır Baba adam falan yemez, en fazla öldürür.
Hiç fazla öldürür diyor. Allah'ım ondan korkuyorum zaten. İnşallah seni kıtır kıtır keser yer de ben de senden kurtulurum be ya. Of of.
Korkma hadi gel. Korkma, yürü yürü.
Tırsıyorum ben.
Güzel. Of.
Bozkır, senin içine Pollyanna mı kaçtı? İçki falan mı içtin sen?
İstersen promilime bak. <laughs>
Niye bu kadar mutlusun o zaman?
Kendi kumaşımdan bir damadım var Gülperi. Ne olsun?
Bunun içinden bir iş çıkacak ama bakalım neyse.
Ay ben şimdiden İsmail'i çok özledim ya. Gelsinler hemen.
Hiç sorma ben de ya. Acayip özledim. Nerede kaldı bunlar?
Hadi kalk da sen ekmekleri dilimle.
Ben hallederim.
Allah Allah. Buna ne oluyor ya? Hangi dağda kurdu öldü böyle bu?
Ben bakarım. Ha, hoş geldiniz.
Anam! İsmail aklımıza gelen başımıza geldi. Hannibal gibi kendi beynimizi ellerimizle bize yedirecek. Kaç İsmail kaç!
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Dursana usta, nereye gidiyorsun?
Ya gel oğlum gel. Önemli olan senin gelmen değil. Geç içeri. Bak ne güzel yemekler de hepsi bize kaldı daha iyi. Sen geç, ben ekmekleri doğrup geleceğim.
Bak görüyor musun babamdan boşu boşuna korkmuşsun. Demek ki neymiş? Her şey babamın dilindeymiş. Nasıl seviyor seni gördün mü?
Hiç sorma tezene. Ben aylarca boşuna Erkan kılığında gezinmişim. Hayır, Bozkır Baba'yı kıtlama şeker kıvamında bir adam bilirdim. Adam resmen pamuk şeker çıktı ya la.
Hadi uyuyalım.
Hemen uyur muyuz ya? Senin gazın biraz çabuk mu kaçtı sanki tezene? Hı? Aç gözünü seyreyle. Haydi gülme kız. Hı? Hazır. Son, iki, üç ve... Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum evi yerleştin yetmedi bir de arkadaşları toplamış gelmişsin. Boğarım lan seni.
Ya Bozkır Baba sen dün dedin ki albüm yapalım, düet yapalım diye. Ben de sanatçı dostları çağırdım ki provalara başlayalım.
Teres, ben düet değil, düello demişimdir. Sen yanlış olmuşsun salak.
Düet dedim baba.
Sen karışma. Hadi kardeşim çıkın, hadi. Gidin başkasını rahatsız edin ya. Bu ne lan? Hadi, hadi.
Rezil olduk.
Lan sen... Allah. Yürüyün hadi başka yere rahatsız edin ya. Alın şunları da. Alın eşyanızı. Tövbe yarabbi ya. Bey olurmuş, dıngır dıngırmış. Allah.
Bozkır Baba niye böyle davrandı şimdi?
Ne bileyim ya, depresyonda olan bendim, benden ona mı geçti anlamıyorum ki.
Bu efendim depresyon falan değil. Bozkır özüne döndü. Özüne. Oh be. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.